Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapadım. İzleyenlerim adına da niyetlendim. Sizler de gönlünüzden geçirdiğiniz konuları niyetlenin. Bakalım fincanımız bize neler söyleyecek bugün, hep beraber dinleyelim. Öncelikle arkadaşlar herkese güzel bir hafta olsun inşallah diyorum. Güzel, sağlıklı olduğumuz, gönlümüzden geçirdiklerimizin gerçekleşeceği güzel bir enerji dolu haftalar herkese. Ee, aramıza yeni katılan arkadaşlarımız oluyor. Nasıl ulaşabiliriz diye soruluyor. Aşağıda bırakmış olduğum bir link var. Tıkladığınızda arkadaşlar e, konuşma penceresi açılacak WhatsApp üzerinden bana sadece yazarak ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Buketle Kahve Falı Instagram hesabından da tabii ki de ulaşım sağlanabiliyor. Yine yazarak sadece. Fincanını kapatırken izleyecek herkesin niyetleri neyse ona dair mesajlar ve güzel mesajlar olsun diye pozitif bir olumlamayla kapatıyorum. Şimdi sizlere de neyse halimiz o çıksın falımız diyor ve başlıyorum yorumlamaya. Dilimin döndüğünce rehberlik edeceğim. Kolektif olduğu için anlamlarını daha çok ifade ediyorum ki sizin hayatınızı bilememediğim için. Ee, siz kendi hayatınıza göre değerlendirin. İş derim aşktır, aşk derim evdir gibi. Ve ben bir fincanın geçmiş enerjisi varsa mutlaka sadece önce geçmişten başlıyorum. Bizi biz yapan şeydir arkadaşlar yaşadıklarımız. Unutmak istesek de acı olsalar da bizim parçamız maalesef. O yüzden şimdi geçmişinizden başlayarak yorumluyorum. Gördüğüm şu ki e, bilinmez sis perdeleri var aklınızda. Hem aklınızda hem içinizde hem belki kalbinizde. Yani etrafınızdaki bazı bilinmezlikler de tabii ki de buna sebebiyet verebilir ama görünen şudur ki var olan, bakın şimdi. Şimdi benim gördüğüm bir imza durumu var. Bu tayin etmeyi, yani tayin alayım mı, tayinim çıksın mı diye düşünmüşsünüzdür de gerçekleşmemiş. İmza var burada. Tarlayı satayım mı? İşten çıkayım mı? Yoksa ben ayrılayım mı? Yoksa biz mahkemelik olalım mı dediğiniz bir şeymiş gibi yani bu. Ha bu mahkemede illa mahkeme anlamına gelmez. Şimdi ben anlamını söylüyorum. Geçmişinizle bir e, düşünceniz söz konusu, bununla alakalı yüreğinize oturan bir durum var ama bilinmezlikleriniz sadece kendi iç dünyanızda değil. Yani karşı tarafı da etkileyen, hatta fikirleri olabilecek çevrenizin olduğu, bu konuyla ilgili fikirler beyan edecek bir çevreye sahipsiniz. O yüzden demişsiniz ki ya ben bir ev alacağım ama bir durayım bakayım. Anneme sorayım, kardeşime sorayım, etrafa sorayım, emlakçıya sorayım gibi. Her ne kadar kime neyi sorduysanız da bu sizde ciddi oranda bir kafa karışıklığı yaratmış aslında. Ve de hem kendi kafanız karışmış hem zaten kişiler her telden anladığım kadarıyla fikirler söylenmiş. Etraf sisli puslu. Bir silik B harfi görüyorum burada. Bursa'nın B'si çıkmış. Sıra sıra dizilmiş insanlarınız var zaten. Şimdi sizi uzaktan da takip eden biri var. Ne yapacak acaba diye gözlemleyen ama fikrini beyan etmeyen diyelim buna. Bu bilinmezliğiniz her neyse özellikle Eylül ve Ekim aylarında daha çok yoğun yaşamışsınız.
Bazı gelişmeleriniz olmuş evet ama bunlar çok büyük sıkıntılarınız var. Eyvah aman Allah'ım diyeceğim şeyler de değil açıkçası. Sadece biraz kafanızı yormuşsunuz gibi. Kısmetli bir insan olduğunuzu söylüyor. Hani bir şeyler, ben hep derim ki bir şeyler olmuyorsa belki de hayırlı olduğu için devam etmiyor olmaya. Hani olmuyor oluşu bile hayır olmayabilir. Şimdi ee, şöyle bir şey var. Bu bilinmezlikleriniz adı altında kafanızı karıştırıyorsunuz ama artık daha netleşeceğiniz bir döngüye giriyorsunuz. Bazı güzel gelişmeleriniz olmuş. Bu güzel gelişmeler de sizin adınıza karar vermenizi sağlamış aslında. Güzel gelişme diyorum o yüzden. Şimdi sizin iki kişi bir tarafta, bir iki kişi de diğer tarafta konuşulma hali var. Önce anne babanızla konuşur, sonra babanızla konuşursunuz. Ya da önce eşinizle konuşur, sonra ortağınızla konuşursunuz. Böyle değerlendirin. Önce birisinden netleştirmek adına adım atmak, sonra ikinci kişiyle de artık olayı netleştirmiş fikrinizi beyan etmek adına. Şimdi e, burada iki kişi, şurada iki kişi şeklinde ne zaman deseniz bugününüze geldiğimde görüyorum derim. Kasım'ın artık ortası itibariyle sizin zaten önce birisiyle konuşup daha sonra o uygulamaya başlattığınızı başlatma enerjisi olarak vermiş. Sadece başlatırken diyor ki fal, sen başlattığında kafan geriye dönük olacak. Doğru şeyi mi başlattım, doğru insana mı buldum, doğru insanla mı konuştum? Yani senin kafanın geriye dönük olarak baktığını görüyorum. Çünkü buradaki ikili konuşuyor ama arkası dönük. Yani aslında yine bu sizsiniz demek oluyor bu. Şimdi e, bir halka çıkmış, bir yüzük çıkmış. Bu yüzük biraz sizin e, belki de hayatınızda bir ilişki değil de artık devreye sokmalıyım dediğiniz bir Kasım ayı kalan diyelim, Kasım'ın kalan kısmı kadar. Şimdi sizin mücadelenizi bugün ayrıca da ta aralığın ortasına kadar sürecek olarak veriyor falınız. Şimdi e, oraya da bir aşk da girmiş. Yani hem işle ilgiliyse şu anki mevcut sıkıntınız, haricinde evliliğinizi de etkiliyor anlamına gelebilir. Hayatınızda biri yok ise hali hazırda vardı olan bir karar ama sonrasında ciddi düşünecek bir insan hayatınıza girebilir. Ee, ya da zaten siz hem bu esnada bu konuyla ilgili uğraşırsınız hem de evladınızın ben evleneceğim galiba dediği çıkabilir. Yani burada halka yüzük resmen alyans şeklinde ve bizim hani evliliğimiz, evliliğe giden ilişkimiz e, konuları gündeme gelecek. Aralığın sonraki günleri diye veriyor. Hani e, aralığın sonraki günlerinden kastım e, işte Kasım on beş, Aralık on beş demiştik ya, tam olarak bu bir, bir aylık döngüden bahsediyor. Şimdi e, sizin böyle gerçekten sırtlandığınızı görüyorum. Önünüze de sizden arkadaşlar yaşça mı büyük olduğunuz için böyledir yoksa tecrübe sahibi olduğunuz için böyle görüyorum bilmiyorum. Sanki siz öğretmensiniz. Öğretmen olarak karşınıza bir, iki, üç kişiyi almışsınız, konuşuyorsunuz gibi. Yani bu şu anlama gelebilir. Kasım ve Aralık aylarını içeren o bir aylık döngüde Hem e, kararınızı uygularken hem de aşk tarafınızda artık gündeme ge- geldiği bir süreçte kendi gücünüzü dik tutup karşınıza üç tane insana ya işi ya da aşkı. Bakın ben evleneceğim anne baba abi dersiniz, bilemem. Ya da ey sevgili ortaklarım ben artık işte e, şu olacak bu olacak diye karar beyan edersiniz. Çünkü zaten arkanızda sizi destekleyenleriniz de vardır. Şimdi en arkada ayağınızın altında kalan küçücük minnacık biri kalmış. Belli ki bu süreçte birini artık tamamen hani diyorsanız ki ben çok kafam karışıyor, ben ne yapacağım acaba işte hani karar da veremiyorum ki eyvah vah vah dediğiniz bir döngünün birini tamamen geride bıraktığınızı, küçücük kalmış birisini artık ekarte etmişsiniz, edeceksiniz diyor fal. Özellikle Aralık ayını da daha yoğun olarak görüyorum. Yani ortaklık değişimidir, arkadaşlık hmm, ta sizi kırmıştır. Ha, bağımsız biri de olabilir. Aralık ayında sizi birisi hmm, hayal kırıklığına uğratacak, aklınız olabilir. Diyeceksiniz sen kalıbının insanı değilmişsin. Benim hayatımda yerin yok. Yani o kişi de pişman ve ayaklarınızın altında durmuş. Zaten siz koskocaman bir ne diyelim ona fil gibisiniz. O minnacık bir karınca gibi çıkmış. O kadar büyük fark aranızdaki. Aralık ayında birisini hayatınızdan çıkartmak isteyeceksiniz. Onu söyleyebilirim. Şimdi dedim ya hani Kasım on beşte Aralık on beş diye arkadaşlar. Bu e, aralığın artık ortasından sonra işte yine çok daha bakın. Burada belirsizlikleriniz var demiştim ya, artık burada daha belirgin, daha net, daha büyük kısmetlerinizin geldiğini ama yine şurada geride kalan bu imza belge durumunuz gündeme geliyor. Hatta en son şey diyebilirim size. Ocak ayında bir ince uzun bir yol var. Bu alınacak olan yol fiilen gidilecek anlamına da gelebilir. Yoldan gelecek olan haber anlamına da gelebilir. Meselenizin, imza meselenizin geçmişten de gelen ama bugünlerinizde yani Ocak aylarında yine geçmişteki mevzuyla alakalı o yola gitmeniz gerektiği anlamına gelebilir. Aldığınız kararı uygulayacaksınız. Yeni sayfa ya da kararla ilgili yeni bir yol belirlenmiş, yeni bir rota belirlenmiş de denilebilir arkadaşlar. İşin özü geçmişinizdeki o bıraktığınız askıda kalan o her neyse, hani mahkeme ise mesela tarih belki celse ertelendi ama Ocak ayı da diyor ki sen bunun için bir yola gideceksin. Etrafın çok daha net belirgin gelişmelerle dolu. Sen kısmetli bir insansın. Seni üzecek gelişmelerden ziyade aldığın kararı uygularken daha dik olmanı sağlayacak. Şimdi bir de tam orada e, anahtar vermiş. Bu anahtar meselesi arkadaşlar araba demek değildir. Sadece iş değişimi, işteki bir terfi, yükselme, alım satım ya da ev değişimi, evdeki bir değişim, terfi yani alım satım, ev değişimi, çevre değişimi olarak değerlendirilir. O yüzden de anahtarınız burada bana e, Ocak ayında hani sizin şuradaki belki de mahkemeniz de illa mahkeme anlamına gelmez dedim ya. Buradaki tekrar eyvah mahkeme mi olacak peki? Değil, hayır. Sen burada işle ilgili değişim yapacaksın ama imza atacaksın. Terfi alırsın. Müdür yardımcısıydın, müdür olursun. İşte Ankara'daydın, Van'a geçtin falan gibi böyle bir durum söz konusu olacak. Ama bu ne zaman olacak deseniz Ocak ayınızda da hayat mücadeleniz bu olacak diyorum. Geçmişteki çevrenizin ve aklınızın bilinmezlikleri tamamen geride kalıyor. Onu söyleyebilirim. Kısmetli bereketli bir yıla girdiğinizi söylüyor. Aralık on beş sonrasında kesinlikle yolunuz çok daha açık, çok daha e, sizi rahatlatacak e, diyebilirim aslında. Hmm. Şimdi şöyle bir gözyaşınız var, evet. Aralık sonrasında ki rahatlığınız ve gelişecek olan olaylar sizi mutluluktan ağlatır türden. Maşallah diyelim öncelikle. Neden diyeceksiniz? Şimdi bu Ocak'ta çıktığınız yol vardı, aldığınız karar vardı, gideceğiniz, işte açtığınız sayfa vardı ya, bakın. Evet, o yol paraya içeriyor. Anahtar mevzusu, ev alım satımı, param oldu aldım, param vardı sattım, işimi hallettim, iş kurdum gibi. Yani sizin Ocak sonu ve Şubat diyebileceğim bir iki aylık uğraş belki var. Güzel gözyaşlarıyla sonuçlar elde edeceksiniz. Ailenizin içinin tertemiz olduğunu söylüyor. Aşkla alakalı A S yazıyor. Bir de ters duran bir Ç var. Kanca gibi de durmuş. Şimdi iki kişiyi kafa kafaya. Birisi birisinin baş tacı olmuş. Gayet önleri de temiz olarak veriyor. Hani bir yüzük halka görüyoruz demiştik ya fincanımızda. Ee, tabakta da der ki sen, hatta belki de şu bir, iki, üç tane küçük küçük paralar da vermiş farkındaysanız. Şuradaki şekille şuradaki şekil aynı. Yani te, e, siz maddiyat olarak belki de aşmanız gereken bazı şeyler aşacak. Ama sonrasında açtıktan sonra dümdüz devam ediyor olacaksınız. Hmm. Yani üç tane üç küçük para şeklinde veriyor. Biri büyük, biri küçük, biri daha küçük. Düzülmüşler gibi. Yani önden e, atıyorum yüz lira alacaksınız. Sonraki almanız gereken seksen liraya düşecek. Sonraki almanız gereken de altmış liraya düşecek ya da elli liraya gibi. Böyle üç basamaklı büyükten küçüğe azar, azalarak giden parasal mevzunuz var. Bu da ne demektir? Cebinizden yüz lira çıkacak, sonraki daha az çıkacak, sonraki daha da az çıkacak. üç para, üç kere de para ödeyeceksiniz ya da alacaksınız diyebilirim. Çünkü sonrasını temiz vermiş. Şimdi iş tarafını başarılı bir konuşulmadan bahsediyor arkadaşlar. Dedikodu var ya ama maşallah tütü edası var. Aile zaten gerçekten temiz çıkmış. Bir göz var. Oradaki gözde şu diyor ki sen bu Mart, Nisan, Mayıs ayları içerisinde, yani yaz girmeden önce diyeceksin ki işte şu şudur, bu budur. İşte sen onu derken lütfen aç gözünü. Bir göz var böyle, nazar gözü değil, görmen gerekeni yerden gör gözü çıkmış. Sadece bu yaz hani parayla alakalı yazlık ya da kışlık alımında, ev alımı ya da satımında, bu adını her neyse sizin şimdi hanede, e, yazın Haziran'a doğru yapacağınız hamleyi düşünmelisin, görmelisin. Görmen gereken yerden görmelisin, bilgin olsun mesajı var. Fincanın enerjisinde, tabağın enerjisinde diyelim buna.
E, onun dışında gayet temiz olduğunu söyleyebilirim. Bence ilişkiniz var, yoksa da başlıyor. Var olan kişiyle de yolunuz devam ediyor. E, baş tacı edilmiş bir ilişki. Gerekli para da gelecek ya da çıkması gereken de çıkacaksa da sorunsuz çıkacak. Sonranı zaten temiz görmekteyim. İş tarafında takdir alıp aileyle ilgili sıkıntısı olduğunuzu, aşk tarafınızda var olan kişiyle güzel yoldan güzel devam edildiğinin e, mesajını veren bir falımız vardı. Ben dilimin döndüğünce sizlere rehberlik etmeye çalıştım arkadaşlar. E, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Her falımın sonunda mutlaka hmm, kendi duygu düşüncelerime yer veriyorum. E, nasıl ulaşabiliriz sorusu çok sık soruluyor. Aşağıda bırakmış olduğum linke tıkladığınızda WhatsApp'tan konuşma penceresi açılıyor arkadaşlar. O yüzden şunu söylemek isterim. Siz e, sadece yazarak ulaşım sağlayabilirsiniz. Buketle Kahve Falı Instagram hesabından da yine sadece yazarak ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Her falımın sonrasındaki yaptığım olumlamayı yapmaya devam edeceğim. Buradan da belirteyim. Çünkü inanılmaz güzel yorumlar da alıyorum. Özellikle bu kısmı bile sadece yorum yapabiliyorsunuz. O yüzden benim için de çok kıymetli bu anlar. Ee, şöyle ben de sizlerden aldığım pozitif enerjiyle yoluma devam ediyorum çünkü. Yani ben e, süreç boyunca birbirimiz için, yani herkes çok yıprandığı bir döngüyü geride bıraktık. Yine ama e, kışın gelmesiyle acı bağlarımız da arttı. Benim en büyük e, sizlere temennim de tavsiyem de şudur. Allah herkesin gerçekten yani yeter ki sağlığımız yerinde olsun. Sağlıkla sınamasın. O yüzden sizin de sağlığınız yerindeyse su yolunu bulacak. Var olan dertlerinizin kapıları mutlaka açılacak. Varsayalım hepsi kapandı. Aman vah vah demekten ziyade. İnanın yarınlarımızdan ne yaşayacağımızı hiçbirimiz bilmiyoruz. Sürprizler bekliyor. İnişler çıkışlar herkesin hayatında oluyor. Benim naçizane tavsiyemdir. Yarınlarınızdan umudunuzu yitirmeyin. En büyük gardıdır bir insanın çünkü. Ve e, en yakınlarımızdan da gelen darbeler olabiliyor. O gibi durumlarda da insanı sen de yaşa inşallah da gör diyesi geliyor elbette ki insanız çünkü. Ama ben hep şey derim. Bedduanın negatif enerjisinden korkarım çünkü döner dolaşır seni bulur diyorlar arkadaşlar. Benim naçizane tavsiyem şudur. Ee, herkes kalbinin ekmeğini yesin. Ve bedduadan ziyade e, ilahi adaleti teslim etmek en doğru şekil diye geliyor bana. Ben öyle düşünüyorum. Etme bulma dünyası çünkü kim neyi yaşattıysa o da kendisi de yaşayacak. Burada olması gereken şey şu. Kesinlikle e, beddua enerji sevdiğinden çıkıyor diyorlar. Etme bilme, yani etme bulma dünyası olduğunu biliyorsak kalbimizdekilerin bize geri döneceğini bilin. O yüzden kalbinizi doldurun en güzelleriyle ve her biri en kısa zamanda sizlere ulaşsın inşallah diyorum arkadaşlar. Sağlığınıza ve psikolojik sağlığınıza dikkat edin temennisinde bulunmak istiyorum. Psikolojik sağlık önemli çünkü insanlar yersiz yere öfkeli. Mevcut durum öfkeliyiz, herkese gergin davranıyoruz. Oysa ki işte orada o anı, anı güzelleştirmek bizim elimizde. Tabii ki de yarınlarımızdan umudumuzu yitirmeyelim ki en büyük gardımız olmalı bence umut dediğimiz şey. Yarınlarımızı görebilmemiz için ona çok ihtiyacımız var arkadaşlar.
Sınandıklarımız mutlaka geçecek. Dün de atlattık, bugün de atlatacağız. Yarın da kim bilir daha neleri var sırada. O yüzden gardınızı, yani umudunuzu e, dik tutun diyebiliyorum sizlere. Ve herkes kalbinin ekmeğini yesin. Siz de kalbinizi güzelliklerle doldurun arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. O zamana kadar başta sağlıkla kalın ve hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.